Merhaba, bugünkü videoda belki de en çok merak edilen sorulardan birine cevap vereceğiz. Doğum kontrol hapı kilo yapar mı? Bu konu hakkında etrafta dolaşan pek çok efsane var. Bazıları haplar kesin kilo aldırıyor derken bazıları ise hiçbir etkisi yok diyor. Peki gerçek nedir? Öncelikle bakın şunu bilmek gerekiyor. Doğum kontrol haplarının içeriğindeki hormonlar, özellikle östrojen, vücutta su tutulmasına neden olabilir. Bu da geçici bir şişkinlik ve tartıda küçük oynamalara yol açabilir. Ama bu gerçek bir yağ artışı değil. Bazı kadınlarda iştah artışı da gözlemlenebiliyor. Eğer buna bağlı olarak daha fazla kalori alınırsa uzun vadede gerçek kilo artışı evet yaşanabilir. Ama bu her kadında aynı olacak diye bir şey yok. Araştırmalar modern düşük doz doğum kontrol haplarının çoğu kadında belirgin bir kilo değişimine yol açmadığını gösteriyor. Peki ne yapacağız? Hap kullanmaya başladığınızda vücudunuzu gözlemleyin. Aşırı iştah ya da ödem fark ederseniz doktorunuzla paylaşın. Her ilaç gibi doğum kontrol hapları da kişiye özel değerlendirilmelidir. Sen de doğum kontrol hapı kullanıyorsan veya kullanmayı düşünüyorsan deneyimlerini lütfen yorumlara yaz ve abone olmayı unutmayın.